Cümleden hayırlı günler sayın izleyenlerim. Bu arımıza da böyle yavrusuna bakacağız. Birkaç gündür havalar soğudu. İnşallah arı kuşumuz gitmiştir. Şu anda sesleri falan da yok. Yavru gayet güzel arımızda. Evet, polen ve donmuş bir bal vermiştim başka arılarımızda. Şimdi bu arımıza da denemek istiyorum. Evet, gayet güzel. Yavru bu dönemde bu kadar olur. Evet, doğadan olan o polenle arımıza takviye yapmamız lazım. Yani bu harika bir şey oluyor. Şu çıtamızda günlük var. Güzel. Bal var. Arı var. Derken şu çıtamıza da bir bakalım inşallah. Evet, bal var. Bunda günlük yok. Günlük olsa bile günlüğün olmadığı yere böyle yanlış yere bıraktık ama olsun, neyse hallederiz. Biraz polen yapalım arımıza inşallah. Biraz sulu bal var hem arımızda. Böyle polen yapalım, iyi olur inşallah. Çıkan yavrularımız yesin, arımız yumurtlasın vesaire. Çok güzel oldu. Ve dökülmesin diye böyle bir kenarımızda donmuş bal vardı. Böyle arımıza verirsek yağlı bir börek olur bu arımız için. Şuradan biraz sulu tarafından. Evet. Bir nevi anayı kandırmak gibi bir şey oluyor bu. Ama doğru kandırmış oluyorum yani. Kandırmayı hak etmiş oluyoruz. Bu tarafa da biraz polen yapalım inşallah.
Evet. Arımıza verelim inşallah. Bak güzel oldu. Şimdi bu balı yediği zaman arı polen de aşağısında devam eder inşallah. Bu çerçevemizin bu tarafı yeterli diye düşünüyorum. Çok faydalı oluyor arkadaşlar.